Evet, şöyle başlayalım. Atak helikopteri T-129. Bu Leonardo lisansıyla, eski adıyla Agusta Westland lisansıyla yapılıyor. Ama Türkleştirilmiş, yani A129, T129 oldu. Tümüyle Türk aviyonikleri var. Silah sistemi tümüyle Türk. Ondan sonra motoru yenilenmiş, yeni motor var bizde, LHTEC motoru var. Ama aynı zamanda T de bu motoru üretti. Bundan biz 76 tane kara kuvvetlerimize, jandarmaya, özel kuvvetlere verdik. Filipinler'de 4 tanesi çoktan gitti. 2 tane daha gidiyor şu anda, sattık yani. Nijerya'ya da Allah'ın izniyle 6 tane daha sene başı itibariyle gidecek bundan. Bunun dışında diğer ülkelerin de talepleri var. En çok satan malımız bu. Hürkuşumuz bu hava kuvvetlerine gidiyor. Yani Türkiye yani. Ama Çad Hava Kuvvetleri'ne ve Nijer Hava Kuvvetleri'nde toplamda 5 tane şu anda hazırlandı, gidiyor bundan. Ve bu çok satan bir ürün, Hürkuş. İlk yaptığımız sabit kanat uçaktır. İlk yaptığımız döner kanat diyorlar buna, helikopter demek, uçaktır. Gökbey'imiz, Gökbey, bu tümüyle yerli Türk tasarımı, %100 motoru da Türk bunun. TEİ bunun motorunu yaptı, belki duymuşsunuzdur. Aynı zamanda Amerikan motor alternatifimiz de var. İki motoru var, yani iki değişik motoru var. Bundan şu anda 3 tane jandarmaya teslim etmek üzereyiz. İnşallah yurt dışına tekliflerimiz var. Bu da çok satacak olan bir uçağımızdır. Şimdi önde böyle kalkıyor Ankamızı görüyorsunuz. Ankamız Hava Kuvvetleri'nde, jandarmada, deniz kuvvetlerinde, özel kuvvetlerde uçuyor şu anda. Pardon, Tunus'ta ve Kazakistan'da bunu da verdik. Bunun dışında birçok ülke var. Henüz teslim etmedik ama önümüzdeki günlerde edeceğiz. Teslim edince daha çok söylüyoruz da. Bu da bizim Aksungur'umuz. Anka'nın iki motorlusu. Biri 350 kilo taşıyabiliyor. Aynı anda 4 mamle. Buna da 12 mamle alıyor. 750 kilo taşıyabiliyor. 50 saat havada kalabiliyor. 35 havada kalabiliyor. Tümüyle bunlar otonom. Ne demek? Kendisi hangarından çıkar, pistten kalkar. Görev verilen işlemleri biz waypoint diyoruz uzayda. Yani küre üzerinde, dünya üzerinde noktaları işaretleriz böyle. O noktalar üzerinden yoluna devam eder, görevini yapar, evine geri döner. Bu da iyi satıyor yurt dışında, yurt içinde, deniz kuvvetlerde ve Orman Genel Müdürlüğü'nde kullanılıyor. Böyle şu anda da Milli Muharebimiz, Hürjet'imiz, Milli Muharebe, Hürjet'imiz, Ve Atak 2'miz de burada, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Biraz arkada kalmış ama kendi kocamandır aslında. Bunlar da gün sayıyorlar. Ondan sonra 10 tonluk genel maksat helikopterimiz var. O da gün sayıyor. Burada olmayan ürünlerimiz de var.